Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Giant Alex'in gizem, gizemini çözüyoruz arkadaşlar. Önceki videoda e, önceki videoda evimin çatısında Giant Alex'i gördüm, bir de Giant Steve'i gördüm. Acaba gerçekler mi yoksa birisi benimle oyun mu oynuyor? Haberim yok arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, evin, evimin arka tarafında köy köy var arkadaşlar. Köy diye bir şey var. Değil mi domuzcuk? Evet. Yani birisi benimle oyun mu oynuyor bilmiyorum. Ee, eğer videomuza eğer bu bölümün devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ee, bu videoya kaç like gelsin? otuz like gelsin arkadaşlar, sizden hiçbir şey istemiyorum. Neyse o zaman devam edelim. Hatta arkadaşlar şurada bir yerde şey var. Göstereyim size hemen. Işınlanarak. Evet, burada bir yer var arkadaşlar. Büyücü yeri. Niye var ben de bilmiyorum. Lan Giant Alex, sen değil misin? Lan Giant Alex'in burada ne işi var? Ne yapıyor bu? Tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Lan yok oldu. Hemen gitmem gerekiyor arkadaşlar. Lan nereye düştüm ben arkadaşlar? Lan bu, bu ne? Ne oluyor lan? Ama çatıyı kapatmamışlar. Hemen el hareketi yapıp kaç kaçabilirim de. El hareketi yapamıyorum. Lan. Hayır, tuzağa düştüm arkadaşlar. Ne oluyor? Hayır, Giant Alex tuzağa düşürdü ben. Şuradaki toprakları kıramıyor mu?
Hadi kır. Ya da şuradakini kır. Bir tane toprak var arkadaşlar. Evet. Çıkıyorum. Hayır, alamıyorum ya. Of. Arkadaşlar suya düştük ya. Nasıl olabilir? Tövbe. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Yarınki videoda buradan kurtulmaya çalışacağım. El hareketi yapamıyorum. El hareketi yapsam uçardım arkadaşlar. Ama maalesef uçamıyorum. Ee, ışınlamaya ya çalışayım, bekleyin arkadaşlar. Olmuyor. Lan olmuyor. Hatta dur. Olmuyor arkadaşlar. Cidden olmuyor. Bedrock'ları elimden kuramam zaten. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun sonu bu kadar olsun. Bay bay. Güle güle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Güle güle. Bay bay.